Çoklu baro düzenlemesi yasalaştı.
Avukatları döve döve buradan avukat yasasını geçirmeye çalışıyorsunuz. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili buna asla izin vermeyecektir.
Asla konunun bir avukatlık konusu olmadığını, C H P kurultayına selam göndermek olduğunu bir defa daha itiraf etmiş oldular.
El kaldırırken eli Fethullah'ın eline değmeyenler sadece el kaldırsın, her şeyi kabul ediyorum.
Kabul iki yüz elli bir, red yüz altmış üç.
Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.
Muhalefetin itirazları baro başkanlarının eylemlerinin gölgesinde çoklu baro teklifi AK Parti ve M H P oylarıyla yasalaştı. Öncesinde ise genel kurulda tansiyonu yine terör örgütleri üzerinden yapılan göndermeler yükseltti.
Bir ithamda bulunmanın bu
Grup başkan vekiliniz P K K ve FETÖ'nün baro kurmasında sakınca görmüyorum diyor. APO'nun mektubunu okutanların, T R T'ye terörist Osman Öcalan'ı çıkartanların hiçbir şekilde bölünmeden rahatsız olduklarını düşünmüyorum.
zihinsel sorunu olmayan hiçbir kimse AK Parti grubundan birisinin P K K baro kursun dediğini iddia edemez.
Kötü söz sahibine aittir. Zihinsel engeli bulunan hakaretini de size iade ediyorum Sayın Turan.
P K K, FETÖ, benzer kurumlar, kuruluşlar, örgütler tutar, baro kurarmış. Kursunlar. Eğer bu kanunlar çerçevesinde suç işleyen kim varsa zaten bunun bedeli ödeyecek.
C H P Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın bu sözlerine atıf yaptı. Turan'ın yanıt olarak verdiği zihinsel engelli sözü meclisi gerdi.
Hiç kimsenin bir başka vekile hakaret etme hakkı yoktur.
Söylediğimiz şu, P K K baro kurar diyorlar. Kursun da görsün görmesi gereken diyoruz. Virgülü kes, kasetçi bir partinin tarzıdır.
Cümleleri baştan sona kesip de başka türlü yansıtmak da sizin ve bünyenizdeki ak trollerin işidir. Bunu da eski ortağınız FETÖ'den öğrendiniz.
O ifadede şık değil kabul ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dün anlattığımız halde P K K'nın barosu diyorsanız ne demem lazım Sayın Başkan?
Peki, teşekkürler, sağ olasınız.
Adalet Komisyonu'ndan genel kurula her maddesi gerilimli baro teklifi bu tartışmalarla kabul edildi. Baro başkanları başkentteki eylemlerine son verdi. Kanunlaşan teklif sonrası M H P lideri Bahçeli ile Anayasa Mahkemesi'ne gitmeye hazırlanan C H P lideri Kılıçdaroğlu arasında üniter devlete hançer düellosu başladı.
Bu çoklu baro Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısına ihanettir. Kalbine sokulan bir hançerdir.
C H P Genel Başkanı'nın çoklu baroyu üniter yapının kalbine sokulan hançer olarak tanımlaması müflis bir siyasetçinin pespayeliğidir. Kılıçdaroğlu boşuna çırpınmasın. Cumhur İttifakı hançer sallayan iğrenç elleri eklem yerlerinden kıracaktır.
Teklifin kanunlaşmasıyla birlikte artık avukat sayısı beş binden fazla olan illerde en az iki bin avukatın imzasıyla yeni barolar kurulabilecek. Gözlerse Anayasa Mahkemesi'ne gitmeye hazırlanan C H P'de ve mahkemenin alacağı kararda.
Baroları Anayasa Mahkemesi'ne kesinlikle götüreceğiz.
Dün ve bugün iki farklı işsizlik rakamı açıklandı. Peki biz şimdi kime inanacağız?
Bugün Türkiye'de işsizliğin azaldığına hiç kimseyi inandıramazsınız. Türkiye tarihinin en büyük işsizlik ve istihdam kaybını yaşıyoruz şu anda.
TÜİK'e göre salgının etkilerinin en çok hissedildiği ayda Nisan ayında işsizlik düştü ama DİSK tam tersini söylüyor. DİSK'in araştırmasında TÜİK'in açıkladığı işsiz sayısının neredeyse üç katı çıktı. Sendikaya göre dokuz milyon yedi yüz elli altı bin kişi işsiz.
Salgın sürecinde hem çok ciddi bir iş ve istihdam kaybı var hem de işte ücretsiz izne ayrılanlar, kısa çalışma ödeneği alanlar, iş arama ümidini kaybedenler, bütün bunların toplamı gerçek fotoğrafı ortaya koyuyor. O açıdan baktığımızda revize geniş tanımlı işsizlik sayısı on yedi milyonu aştı Türkiye'de, oran olarak yüzde ellinin üzerine çıktı.
Gelir kaybı yaşayanları, yani ücretsiz izne ayrılanları ve kısa çalışma ödeneğinden yararlananları da dahil edince DİSK yirmi milyona yakın kişinin salgın döneminde sıkıntı yaşadığını ileri sürdü.
Türkiye İstatistik Kurumu çeşitli açıkladığı rakamlarda ne yazık ki işsizlikten enflasyona kadar gerçek tabloyu görmeyen, bunu yok sayan bir yaklaşım içerisinde. Bu süreçte TÜİK'in dar tanımlı işsizlik rakamları işsizlikteki gerçek tabloyu yansıtmaktan çok uzak.
İşsiz sayıları arasındaki uçurumun sebebi aslında yapılan hesaplama. TÜİK virüsün en etkili olduğu dönemde iş aramak için sokağa çıkmayanları, sokağa çıkma yasağının olduğu dönemde ise işkura gitmeyenleri, birçok kez denemesine rağmen iş bulamayıp artık umudunu yitirenleri işsiz saymıyor. Ne zamandan beri işsizsiniz?
Mart'tan beri.
İki senedir iş bulamıyorum.
Yaşınız kaç?
yirmi dört. Bir türlü işe giremiyorum yani. Yani şu an ben mağdurum ben.
Mart'ın on sekizinden beri işsizim.
Ne iş yapıyordunuz?
Tekstil işçisiyim. Kiralar üst üste bindi. Yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Ne kadar borcunuz var?
Kaç ay? Üç aylık borcum var aşağı.
Kira borcu.
Evet.
DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu'na göre işsizlik birer veri olmaktan çıktı. Hemen her hanenin yaşadığı gerçekliğe dönüştü.
Artık işsizlik Türkiye'de herkesin elle tuttuğu, gözle gördüğü somut bir gerçeklik. Türkiye'de yaşayan herkes, seksen iki milyon, şu an Türkiye'de gerçek işsizliğin ne düzeyde olduğunu çok somut bir biçimde kendi hayatında görüyor zaten.